Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün sizlerle arkadaşlar ne yapıyoruz? Futbol 2023'teyiz hocam ve hocam birkaç gün aradan yeniden sizlerleyiz. Hocam bildiğiniz gibi hocam bugün hocam büyük bir derbi var hocam. Vodafone Park'ta BEŞİKTAŞ-GALATASARAY derbisi ve tabii ki de ben her zaman Cimbomluyum, her zaman Cimbombomlu olmuşum, Galatasaraylı olmuşumdur. O yüzden de Galatasaray'dan yanıyız hocam. Bu maçta Galatasaray kazanarak liderliğini sürdürmek istiyor hocam. Şimdi buradan Galatasaray oyuncularımızı alalım. Bakalım nasıl olacak. Bu arada dizilişimizi de Galatasaray takımının dizilişine göre yapacağız bu arada. Öncelikle bir çıkalım buradan. Evet hocam, şimdi şöyle gelelim dizilişimizi varsayılan 4-2-3-1 diyelim hocam. Şimdi buradan oyuncuları alalım. İlk öncelikle Sergio Oliveira gelsin buraya. Sonra hocam Leo Dubois yedeklerde kalsın. Şimdi başka Berkan Kutlu, Abdülkerim Bardakçı, başka Lucas Torreira, başka kim var buradan? Evet hocam, bu arada bir küçük bir sorun oldu hocam. O yüzden oyundan çıkmak zorunda kaldım. Hocam kusura bakmayın. Şimdi buradan gelelim. Neredeydi? Galatasaray diyelim buradan. En büyük Galatasaray hocam. Abdülkerim hızlıca gelelim hocam. Sonra Victor Nelsson, Lucas Torreira, Sergio Oliveira'nı salalım. Böyle başka Kerem Aktürkoğlu. Buradan Oliveira'yı böyle yapalım. Torreira'yı da göbek yapalım hocam. Başka hocam bu kim ya? Emin Bayram'mış. Sonra ortada Mertens olması lazım. Alırız şimdi. Yunus Akgün'ü buraya salalım şimdilik. Başka Juan Mata yedeklere gelsin. Fredrik Midtsjö yedek. Berkan da yedek. Buraya Leo Dubois.
Galatasaray kadromuz şekilleniyor hocam. Yusuf Demir. Sonra hocam Bafetimbi Gomis. Buraya başka kimi çekebiliriz? 7. Emin Bayram hocam. Buraya. En ileri uçta hocam Mauro Icardi. Başka Mertens'li sol bek kaldı. Hemen onları da almaya gidelim hocam. Sözleşme, standart oyuncu. Kim filtre diyelim. Kulüp takımı Avrupa. Hocam Spor Toto Süper Lig Galatasaray kadrosu. Zaniolo 47, Mertens 34 hocam. Icardi. Buradan Zaniolo da var hocam. Başkan Ayhan da var. Milot Rashica da bize lazım hocam. Bunu alalım ilk öncelikle, sonra ise Mertens alırız. Mertens'i de aldık. Hızlıca alalım. Maalesef yükseltmeye zamanımız olmadığı için bir hızlıca almamız lazım. Kaan Ayhan da var. Okan Kocuk, Sam Adekugbe. Adekugbe'ni de alalım. Kanadalı yeni oyuncu Sam Adekugbe. Adekugbe'yi de aldık. Başka kim kaldı? Hiç kimse kalmadı. Diğerleri lazım değil hocam. Evet hocam, buradan Nicolo Zaniolo'yu da alalım hocam hızlıca. Ve böyle oldu ve hemen çık. Mertens böyle, Rashica buraya girsin. Yunus Akgün yedekte kalsın. Sağ kanatta oynayamıyor ki lan artık. 77 Zaniolo kimin yerine? Mitio'nun yerine. Adekugbe de sol beke gelsin. Böyle ve hocam Galatasaray kadromuzla biz maç yapmaya gidiyoruz. Oynat bakalım. Ve hocam Galatasaray kadromuzla maç yapmaya gidiyoruz. Rakip Verona geldi. Şu Galatasaray kadrosunun güzelliğine bakar mısın? Rashica ile Muslera aşağı bakıyormuş. Önemi yok hocam. Sonra belki dizilişi değişip 2-4-4-2 ya da başka bir diziliş yapabiliriz hocam. Ve biz maça geçelim hocam hızlıca.
Evet hocam, maçtayız. Bakalım nasıl bir maç bekliyor bizi. Ve hocam Icardi'nin vuruşuyla maç başladı. Şöyle bir bunu kullanıcı yapalım. Kullanıcıda kalmış, özür dilerim. Abdülkerim Bardakçı, Sam Adekugbe, geri döndük. Şimdi Abdülkerim, top kendisinde kaldı. Pası Lucas Torreira. Torreira Rashica'yı gördü. Kaçan bir Rashica olmadı. Evet hocam, De Paoli, Sacha Boey. Top Rashica'yı açtı bu arada. Icardi pres yapıyor oradan da. Hocam top Sacha'yı açtı ve top bizde. Sacha Boey, Milot Rashica, Dubois pasını verdi ama offside var idi hocam orada. Evet hocam. Orta, şimdi kafa vuruşu Sam Adekugbe. Şimdi pası verdik Kerem. Oliveira, Mertens pası Icardi. Mauro Icardi. Mauro Icardi durumu 1-0 yaptı. Arjantinli yıldız, taraftarın sevgilisi, Aşkın Olayım şarkısıyla Mauro Icardi sahnede hocam. Mauro Emanuel Icardi. Mertens'e burada harika pas Oliveira'da. Mertens bıraktı Icardi ve top ağlarda hocam. Durum 1-0 Mauro Icardi. Şimdi orada bir baskı oluştu. Oliveira. Şimdi kaçan bir Icardi var. Icardi. Icardi vurdu. Durum 2-0. Mauro Icardi. Durum 2-0. İşte bu. Taraftarın sevgilisi yeniden taraftarla buluşuyor. Burada Oliveira'nın ısrarlı top alışı ve pası Mauro Icardi karşı karşıya ve gol. 2-0. Şimdi hocam oyun başlayacak tekrardan. Şimdi Icardi bir top daha kazandı. Harika bir pas bıraktı Mertens'e. Mertens vurdu, kaleci. Maalesef bu sefer kaleci izin vermedi pozisyon hocam. Numaralarda da biraz farklılık var. 7 Kerem olması lazım. Şimdi hocam Oliveira. Oliveira geliyor. Ortası Adekugbe'ye geldi. Top Sacha Boey. Sacha Boey vurdu. Korner. Kısa korner vuruşu diyelim burada.
Kim bu gelen hocam? Rashica. Rashica orta. Kerem kaleci. Icardi. Top kaleci Montipo'da kaldı top. Bu arada Kerem o kalabalığın içinden şut atmayı başardı bu arada. Sam Adekugbe, Kerem, top rakipte kaldı. Bu arada tehlikeli geleceklerdi ki top neyse ki çıktı hocam. Kerem pası şimdi Mertens'e. Mertens verdi Adekugbe. Kerem bıraktı Mertens'e. Mertens'ten pas. Icardi. Hat-trick. Mauro Icardi. Hat-trick yaptı hocam. Mauro Icardi taraftarın sevgilisi. Yine buluşuyorlar birbirleriyle, taraftarlarla buluştu. Dudak uçlatan sert şut ve top ağlarda. Durum 3-0 Mauro Icardi Show. Bu derbiye gelecek olursak hocam biraz ayrıntılarla size bahsedeyim hocam. Şimdi bu pozisyondan sonra bir kafa Montipo'da kaldı. Evet hocam, BEŞİKTAŞ-GALATASARAY derbisi hocam Vodafone Park'ta oynanacaktır hocam. Dolmabahçe'de ve bu maçın hakemi Ali Şansalan olacaktır. Bu arada bir şey söyleyeyim. Ali Şansalan ilk kez derbi maçı yönetecek ve bu arada tehlikeli pozisyon Icardi çok şık dokundu. Poker, Mauro Icardi, durum 4-0. Gerçekten harika oynuyoruz hocam. Oliveira Kerem ortaklığı ve durum 4-0 hocam. Evet, burada top alamadık. Evet hocam, derbiye dönecek olursak biz Mauro Icardi bir şut fake'i, harika çalım ama olmadı. Oradan gördük Sacha Boey'i ama olmadı. Evet hocam, bu derbide Galatasaray'ın galip gelmesi lazım. Galip gelecek takdirde liderliğini sürdürecektir. Sacha Boey! Sol ayak, dudak uçuklatan sol ayak çok tehlikeli bir şuttu. Bakalım pozisyona. Oy oy oy, gerçekten çok tehlikeli hocam. Çok tehlikeli. Fransalı sağ bekten çok tehlikeli bir şut. Şimdi oradan Oliveira, top Oliveira'nı açtı ya. Şimdi Tameze oradan Kerem aldı. Kerem uzaklardan vuracaktı, olmadı. Oliveira çekti. Oliveira top çarptı orada ve derken ilk yarı bitti hocam 4-0 ve ikinci yarıya geçelim biz.
Hocam ikinci yarıya Verona başladı. Ve bu arada Abdilgar Torreira topu aldı. Bu topları da çok iyi kazanıyoruz hocam. Lucas Torreira abi pas geçmedi. Oradan Oliveira aldı. Kerem geliyor. Kerem hızlandı ama olmadı. Uzun top Adekugbe. Kerem ayakta kaldı. Şimdi pas oradan bir kez daha Adekugbe. Adekugbe ilerliyor. Adekugbe ortasını açtı. Icardi. Top Icardi gelmeden Montipo öne çıktı hocam. Icardi taraftarın sevgilisi. Bu maçta 2 gol bekliyorum ben ondan hocam. Yani haydi cimbom diyoruz ve kazanacağına inanacağız diyoruz. Ve bu arada Oliveira'dan orta, Mertens offside. Offside hoca, offside gerçekten de varmış. Hocam ve hocam bu Galatasaray az önce söylediğim gibi galip geldiği takdirde liderliğini möhkemlenecek. Beşiktaş ise kazanıp şampiyonluk umutlarını açmak istiyor hocam. Kerem pas, Mertens, ah be. Ve bu arada bir baskı, Icardi topu kaybetti. Mertens topa yetişti. Rashica, Boey ortası, Kerem. Tehlikeli bir şuttur Kerem Aktürkoğlu. Kerem. Bu adam neyin nesi? Şimdi hocam yine bir baskı var orada. Hocam şimdi Adekugbe top dışarıda. Hocam sakinliğimizi korumamız lazım. Evet hocam, galip geleceği takdirde Galatasaray lider olacak. Liderliğini koruyacak ve puan farkını 6'ya söylüyor. Ve top Muslera'ya geliyor. Uzun bir top attı oradan. Rashica, Mertens pası Icardi'ye, Icardi, Icardi şık dokundu, olmadı aşırtmayla. Ve geri çekildi Icardi. Geriye çektik. Nelson topa ilk buluşması. Bu arada top Adekugbe'de kaldı. Adekugbe'den uzun top. Hocam Icardi yetişemedi maalesef. Rashica'yı düşünmüştüm ben.
Maalesef. Evet hocam, şimdi Boey, Torreira, Mertens. Mertens vurdu. Top Kerem'de. Kerem vurdu ve durum 5-0 oldu. Kerem Aktürkoğlu. Durum 5-0 oldu. Bir güzel bir plase ve bu arada 9 numara gördüm ben. Evet hocam, şimdi bu hocam gidelim ikili değişiklik yapalım. 4-4-2 demek istiyorum ama böyle de olmaz ki, bir ikili yok mu ya burada? 3-2-3-2 var hocam. 3-1-4-2 oynayalım bakalım. Mertens oynayabiliyor. Ama böyle de olmuyor ki. Her neyse hocam, 4-2-3-1 kalalım biz. Böyle. Şimdi hocam Icardi'ye teşekkürler hocam. Derbiden bekliyoruz onun performansını. En azından bir 2 gol bekliyorum ben ondan. Şimdi ise değişikliklerimizi yapalım hocam. Yunus'u da alalım şöyle. Yunus, başka bir değişiklik var mı? Hayır. Evet hocam ve geç çıkalım şöyle. Sam Adekugbe, Kerem, Icardi, Mertens, Mertens gidiyor. Mertens, Mertens bir şut fake, Mertens pas olmadı be. Acaba zaman yetecek mi Gomis'in girmesine? Bence hayır ya. Gomis'in girmesine zaman yetmeyecek ve bu arada tehlikeye geliyorlar. Adekugbe alamadı. Top dışarıda ve maalesef değişikliklerimiz olmadı hocam ve Icardi 90 dakika sahada kaldı hocam ve 60'ın 40'ı oynamışız. Maçın adamı elbette ki Mauro Icardi hocam. Ondan sonra Oliveira, Kerem ve Mertens gelmekte. Adekugbe, Icardi'ye teşekkürler hocam ve bu performansını gerçek maçta bekliyoruz hocam. İnşallah 2 gol ya da 3 gol atar diye ben düşünüyorum hocam. Galibiyet maçın kahramanının da o olacağını düşünüyorum. Evet hocam, bu aralar biraz form düşüksüzlüğü demeyelim. Biraz yorgun hocam. Ama buna bakmayarak derbilerde kendisini iyi bir grafik çizdi hocam. Harika performans gösterdi hocam. Buradan Mayıs kampanyası varmış. Bunları alalım.
Round 1 hedefler de varmış. Evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir hocam. BEŞİKTAŞ-GALATASARAY derbisinde Galatasaray'ın kazanmasını diliyorum hocam. Haydi be Cimbom, seninle yanayım hocam. İnşallah sen kazanırsın ve hocam skor tahminine gelecek olursak hocam, Galatasaray'ın ben 3-1 ya da işte belki de 3-2 olacağını düşünüyorum ben hocam. 3-1 Galatasaray alır bu maçı ve Spor Toto Süper Lig'de liderliğini kuvvetlendir hocam. Ve hocam biz videomuzu kapatıyoruz hocam. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok ama çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın ve hoşça kalın. Bay bay.